Adayken ilk defa buraya bir Büyükşehir Belediye Başkanı adayı o zaman gelmişti ve o zaman başkanıma imzalatmıştım. Başkanım söz uçar yazı kalır diye ben Ahmet Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Büyükşehirimizle birlikte büyük bir işbirliği içinde çalışıyoruz. Gururla göğsümüzü kabarta kabarta söylüyoruz ki bizim arkamızda Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ahmet Aras var. Bu yönden çok şanslıyız.
Delil de tutmuş Sezer Başkan. Zaten bana o zaman bir dilekçe imzalatmıştı o. Üç tane yol yazdıydı. Çok iyi hatırlıyorum. Bir tanesi burasıydı. Bir tanesi bu baraj yoluydu. Bir tanesi de Narlı yoluydu değil mi başkanım? Onu imzalattı. O da hala benim arşivimde durur. Sonra seçim oldu. Halkımızın takdiriyle göreve geldik. O gün bugündür verdiğimiz söz gibi. Senin sorumluluğun, benim sorumluluğum demedik biz. Bizim sorumluluğumuz dedik. Öyle bir anlayışla yaklaşıyoruz. Bütün ilçelerde bu böyle. Benim on üç tane ilçem var. İçinde iki tane Adalet Kalkınma Partili belediyem var. Onlara da büyük bir saygıyla ve sevgiyle yaklaşıyoruz. Hiçbir ayrım gözetmiyoruz. Önemli olan, kutsal olan halkın ihtiyaçlarını karşılamak, halka dokunacak projeler yapmaktır. Halkın ihtiyacı olan yollar, birebir halkın ekonomisine dokunan halk ekmek, halk kafeler, kreşler, huzur evleri, halkımızın ihtiyaçlarını sonuna kadar karşılayacağız. Her alanda hizmetimizi sürdüreceğiz. Ben bu vesileyle bugün burada bizlerle beraber olan siz değerli köylülerime, hemşerilerime çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra da yine hep birlikte olmak dileğiyle yolumuzun hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Allah kaza bela vermesin inşallah.